La simitçi amına koyayım erkek gibi yürüyor. Hayırdır teyzeyi görünce?
He?
He?
Hiç.
Yalan başka zaman olsa gelir selam verir sabah verir. Şimdi bakıyorum da erkek gibi yürüyor.
Anasını
Vermeyiz oğlum, vermeyiz, o bizim anamız.
Hiç.
Onu bir geçeceğiz.
Yapma lan.
He, konuşta şarkı sana bırakıyorum.
Ananı sikerim bak simitçi. Oğlum bak. Nikah düşmez bundan sana.
Boşa yalakalık yapma zaten.
Hiç. Orası bir şey yürüyüş, horoz yürüyüşü yapıyorsun, hayırdır?
<laughs>
He? Ananı sikerim vallahi. Oğlum mu kız? Seni de sikerim. Gülme. Öyle anamına konuşacak mı ananı? Benim canımı sıkma.
Kabadayılık yapmasın burada, söyle.
He, kabadayılık. Vallahi tornavida alırım.
Pislik yapma, pislik bak pis yapıyor.
Vereyim sigara.
Ver sigara.
Vereyim. Etli mi olsun etsiz mi?
Etli olsun, etsizi ne yapacağım ben?
Etli içemem yavrum. Küçücük dudaklarıma nereye alacaksın amına?
Allah kahretsin seni. Sen de sigaranı içerim, seni de içerim.
Almazsan şunu günahını çek. Şunu günahını çek.
Çakı da iyi geçiyor.
Allah'ını seviyorsan ben vereceğim. Allah'ını dedim oğlum.
Vay şerefsiz bu.
Yakayım mı?
Adileşmiş sen beni, ben seni görmeyeyim.
Amına koydum, sigaranı veriyorum, ağzına veriyorum, ekmeğini veriyorum, çayını veriyorum. Daha ne istiyorsun lan?
Senden çıkarırsa ben de sana vereyim. Gel. Ne gülüyorsun öyle? He?
Simitçi ananı sikerim, başka tarafa bak. Tarafa bak.
Buradan ekmek yok yavrum sana, yok.
Çocuğu, nasıl bakıyorsun lan?
Burada yok.
Nasıl bakıyorsun?
Bakar.
Ben karışmam abi.
Aynı yerde mi oturuyorsunuz?
Aynı yerde mi oturuyorsunuz böyle?
Nereden tanıyorsun bunu o zaman sen?
Nereden tanıyorsun sen?
Duraklardan.
Ha sen durakla. Vay orospu çocuğu, bunu takip ediyorsun lan.
Grup mu yapıyorlar yoksa?
Grup mu yapıyorsunuz lan? Gerçi ondan da bir sikim olmaz. Tıp almam.
Hadi bakayım parfüm al, hadi hadi konuş, çok konuştun sen.
Al
Sen bugün çok konuştun. Hadi bakalım bir şeyler alın hadi.
Tesbih yok mu tesbih?
İşte bir tane var bak işte yanar daha oynar.
Hangisi? Oynayayım mı?
Şu araba bezlerinden getir, araba bezlerinden.
Sarı bez.
Sarı değil. Tüy bırakmayanlardan ya.
Gümüş mü bu şu?
Şeyde basmacılar satıyor.
Dur lan ne bezi?
Araba yıkama bezi.
Yalancı namına koyayım mı?
Ben ne bileyim gümüş.
Gümüş olur ya.
Gümüş değil, ya laylon. Bizi sikiyor ya.
Pezevenk gümüş.
Ayıp bir şey.
Şu salı pazarda şu şeyciler satıyor. Araba yıkama bezi.
Çuval çuval.
Çuval he.
Gidemem yukarı çıkamam ki.
Ne?
Ta tepede.
He.
Yazın artık onlar.
Ama şimdi ondan getirsen bunlardan daha çok satarsın.
Yazın yazın. Onları ben alıyorum, güzel diktiriyorum, böyle satıyorum.
Sen şu adam tanıyor musun?
Ama çok uzak.
Beni dinle beni.
Ben yukarı çıkana kadar kalbim durur.
Bir gün gel ben seni götüreyim yukarıya arabayla.
Ha öyle olur vallahi bak.
Vallahi götüreyim.
Beni dinler misin?
Bir adamla azıcık var konuşayım ya, ekmek parası.
O orospu çocuğu da götürür, o da götürür salı pazarına seni.
Vay orospu çocuğu vay ya.
Bir gün abi burada dörtte arabayı aldığımızda gel götüreyim bırakayım seni oraya.
Ne yapacaksın?
He, yukarıya bak, daha yukarıya
Orada da
Ta en yukarıya.
bırak. Ha, ha kalenin içine.
Kalenin tam içine bırakacağım. Tam oraya kadar.
Ha.
Bez alacağım.
Ne yap? Bez mi alacaksın? Ne? Am bezi mi alacaksın?
Hasan çocuğu kim götürmüş lan?
Ha,
Biz
Araba yıkama bezi.
ha.
Kutuyu nereye götürüyor?
Araba bez alacak.
Bak şu var ya, şu bilen var ya.
Kuşları götürdüm. Kutuyu sana getirdim geri.
Kuşları götürdün mü Hasan?
Orası bu çocuğu çok zengin.
Götürdüm abi ya.
Niye?
Yalan söylüyorsam kelebek.
Hasta mı oldular?
Satsın oğlum bir
Ha?
Alsana
Hasta mı oldular?
şeyler alalım.
oğlum şuradan bir şeyler.
Yani.
Ağzını kıvırma neredeyse ekmek para al.
Burada. Dur oğlum ya burada ya.
Hiç.
Senin de bir paracığın
Ona veriyorum, buna veriyorum anahtarı. Kuşlara bakın rezil oluyor.
Sen Çakır'a ver bir parfüm parasını ben veririm.
Jilet al.
Sen Çakır'a bir parfüm ver, ben parasını veririm.
Aha.
Ha, hadi ver. Parasını vereceğim.
Ver al bir kere.
O iyi kokmuyormuş ki.
Çok güzel lan.
Yok lan.
Sana ne oğlum 5 lira parasını versen ne yapacaksın?
Çok güzel parfüm.
Araba parfümü al oğlum.
He?
Arabana parfüm al.
Araba mı var?
He.
Bu ne?
Hiçbir şey aldığın yok senin.
Çakır o 2 lira, şu 3 lira.
Abi şunu al la. Mehmet abi. Şunu
Ne alırsan al kardeş.
Şunu biz Mehmet abi ısmarlıyor. Tamam. Al.
Ha onu değil, yok o araba parfümü al. O iyi değilmiş.
Vallahi, vallahi iyi lan.
Yok.
Benim arabana sıkıyorum kendine
Arabalar gelmedi abi, bunu al.
Patronlar kendi çalışıyor.
Mehmet abi parasını Mehmet abi verecek.
Mehmet Ağa mı verecek? Mehmet Ağa seni kaydediyor, internete verecek herhalde. Aman abi.
Mehmet abi. Çok şahane bir parfüm. Arabana tak.
Senin belanı sikeyim. Kesme verip meşhur edecek seni.
Ama bunu isteyeceğim benden.
<laughs> Yarın Facebook'tasın oğlum.
Bak bak bunu benden isteyeceğim. Sen bunu al da bak bunu benden isteyeceksin.
Mehmet abi seni çekiyor ha. Tesbih verecek.
Vallahi verir. Adem'i de verdi. Sen